Yunanistan Basketbol Ligi'nin en büyük kulüplerinden Panathinaikos, Aris deplasmanında büyük bir şok yaşadı. Baş antrenör Ergin Ataman yönetimindeki Yunan ekibi, Aris karşısında yüz iki ila doksan beşlik skorla mağlup oldu. Panathinaikos'un ikinci devredeki performansı, son çeyrekteki itirazlar ve teknik faullerle zarar gördü. Ergin Ataman, son çeyrekte hakem kararlarına itiraz ettiği için çift teknik faul alarak diskalifiye oldu. Nerede O Y N A D I yumuşak G I N I Z I bilmiyorsunuz, Panathinaikos'un Aris karşısındaki mağlubiyeti, kulüp içinde şok etkisi yarattı. Takımın üst üste aldığı kötü sonuçlarla birlikte kulüp başkanı Dimitris Giannakopoulos öfkeden çıldırdı ve sosyal medya hesabından zehir zemberek bir video paylaştı. Giannakopoulos videoda, baş antrenörler, yardımcı antrenörler, nerede oynadığınız hakkında hiçbir fikriniz yok, değil mi? Burası Panathinaikos. Umarım Atina'ya döndüğünüzde, eğer geri dönmeye yüzünüz varsa hepiniz istifa edersiniz. Ve tüm oyuncular birlikte, diye konuştu. Patronundan bu şekilde bir tepki alan Ataman ve oyuncuların şimdi ne yapacakları merak ediliyor. Türk S P O R S E V E R L E R E'de hakaret etmişti. iki bin on sekiz yılında Türk spor severlerle ilgili hakaret içeren ifadeleri nedeniyle T H Y Avrupa Ligi maçlarından bir yıl men edilen Panathinaikos Basketbol Kulübü Başkanı Dimitris Giannakopoulos'un cezası daha sonra beş aya indirilmişti.